Tamam mı abi?
Mehmet abi.
Gel abi.
Mehmet abi.
Attırayım bir dakika.
Bir dakika dur dur. Bekle. İmza atsın.
Yusuf hoş geldin. Ben sana geleceğim.
Hocam hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
Hocam şükürler olsun. Şimdi e, şablonla hakkında bilgi alabilir miyim sizden?
Hemen, hemen veriyorum sana.
Sıralamayı öğrenmek için.
Tamam. Ben sana nasıl kullanılacağı ile ilgili bilgi vereyim.
Evet. Evet hocam.
Ondan sonra şablonu da göstereyim.
Tamam.
Sandık Kurulu Başkanı tarafından görme engelli seçmenler, seçmenlere oy pusulalarına uygun olarak hazırlanan şablon ile oylarını kullanabileceklerini hatırlatır. Talep etmeleri halinde oy pusulası Sandık Kurulu Başkanı, akrabalarından biri, akrabası yoksa diğer herhangi bir seçmenin yardımıyla şablona yerleştirmek suretiyle oylarını kullanabilirler. Görme engelliler, felçliler, elleri eksik olanlar veya bu gibi beden engelleri açıkça belli olanlar herhangi bir rapor belge ibrazı istenmeksizin o seçim çevresi seçmeni olan ve o sandık o sırada sandık çevresinde bulunan akrabalarından birinin akrabası yoksa diğer herhangi bir seçmenin yardımıyla oylarını kullanabilirler. Bir seçmen birden fazla engelliye yardım edemez.
Tamam hocam.
Tamam, ben şimdi hemen sana göstereceğim. İlk önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı göstereceğim sana.
Evet hocam.
Daha gelmedi belki, yeni gönderdim. Hocam iki tane alabilir miyim oradan? Şu an onun köşesi var. Yusuf abi.
Evet hocam.
Şimdi şu şablonu elimi şöyle bir dokundurayım ilk önce ben sana.
Ben şu şablonu bir tutayım hocam.
Tamam. Şimdi şablon şu başta şablonun içine bizim pusulayı koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ön yüzünde de elimin şöyle şöyle delikler var. bir, iki diye.
Tamam, bir, iki, üç diye sayıyoruz hocam buradan.
Ha, bir.
En baştan.
Tamam.
Mesela birincide kim var hocam?
Ben söyleyeyim hemen açayım bir dakika içine. Siz oradan aslında bana söyleyebilirsiniz. Tabii. Birincide AK Parti, ikincide İYİ Parti. Sayayım mı ben bunları?
Evet, devam edelim hocam.
Üçüncü Sol Parti, dördüncü Memleket Partisi, beşincisi Anavatan Partisi, altılı Demokrasi, Demokratik Sol Parti, yedi Yeniden Refah Partisi, sekiz Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi DEM Parti, dokuz Türkiye Komünist Partisi, on Zafer Partisi, on bir Halkın Kurtuluş Partisi, on iki Türkiye Komünist Hareketi, on üç B T P Bağımsız Türkiye Partisi.
Yeter hocam, yeterli. Bu büyükşehir değil mi hocam?
Bu büyükşehir.
Tamam. Bu uzun olan büyükşehir.
Tamam. Diğerlerini de göster söyleyeyim mi?
Evet hocam. Çünkü biz bu ee, sıralama değişiyor bunlarda.
Değişiyor. Bu büyükşehir'inki.
Tamam. O
Belediye başkanında on üç parti var.
Evet.
Partili başkan. Bir tane de bağımsız adayımız var. Bunları da sayayım ben sana.
Sayın.
Birinci sırada İYİ Parti Fatih Bayındır. İkinci sırada Büyük Birlik Partisi İrfan Püsküllü. Üçüncü sırada Yeniden Refah Partisi Menderes Ayvaz. Dördüncü sırada De
Gel dayım.
Berat.
Gel dayım, hızlı hızlı halledelim.
Şu çizgileri geçmesin, tamam mı? Yuvarlakların içine bas.
Yok yok tamam, ben onu ayarlarım. O sıkıntı değil.
Zarf aldı mı?
Daha önce kullandık biz zaten. Problem yok onda yani.
Zarf, zarf, zarf verelim. Berat.
Bir de şeyi soracağım. Ee,
Evet Yusuf.
bu aynı zarfın içine muhtarlık şeyini de atıyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Tamam ha.
İçinde toplam dört tane olacak.
Bunları da al arabayı.
Bunları ama kaynak bu bir şey bittikçe Berat gelsin yanımızdan alsın.
Ha, tamam, ben söyleyeceğim.
Tamam, Berat bunlar dursun.
Tamam. Gel Berat bakayım.
Berat, bak. Şurada yap.
Bir kişiyi daha çağır istersen.
Şurada.
Berat içeriden mühürü de getirsen.
Şuraya
Yusuf atarken bana bak. Evet. Tamam, atabilir.
Attım abi.
Hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Şuraya git, imza atacağım.
İmza alacaksın.
Tamam. Hemen imza atalım.
İmza atabilir misin?
O imza kralını bile atarım hocam.
Parmak basalım. Tamam, o zaman şöyle bir tutuver. Ben sizi geleceğim size.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar.
Gel Mehmet gel.
Evet.
Ben Yusuf Durdurmuş. Sakarya Hendek ilçesinde görme engelli olarak engelli şablonuyla, görme engelli şablonuyla ikinci defa oyumu özgür bir şekilde kullandım. Tüm ülkede olduğu gibi görme engelli bireyler de özgür bir şekilde oylarını kendi istekleri doğrultusunda kullanmaya başladılar. Her engelli birey sandığa giderek oyunu hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kullanacaklar. İnşallah ilimizin, ilçemizin, tüm diğer vilayetlerimizin hayırlısı kimse başına onlar gelsin diyoruz. Engellileri düşünen, engellilerle alakalı proje yapan, engellileri kendine destur edinen tüm adaylar bizim önceliğimizdir.